Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdilik geçelim videomuza. Ee, güzeller güzeli Türkiye'nin e, muhteşem oyuncusu Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni fotoları yayınlandı. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve özel görüntülerini video halinde bir araya toplayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.